Dün gece kaçta geldin?
3 gibiydi.
Senin bugün siyaset bilimi sınavın yok mu?
Dün gece Melis bana her şeyi anlattı. En ince ayrıntısına kadar.
Oğlum böyle giderse sonu Freud gibi olacak.
Of, iyi ki psikoloji okuyorsun ha. Başımıza psikolog kesildin.
Psikolog değil, psikiyatrist. Kaç kez dedim.
Sen de böyle konuşmaya devam edersen sonunda Evander Holyfield'a benzeyecek.
O kim?
Mike Tyson'ın maçta kulağını ısırdı adam. Pek haklıymış. Buzcuğun nerede?
Sabah erkenden mezarlığa gitti.
Annesinin yıldönümü bugün müydü?
Evet.
Vay be. Adam her sene bıkmadan usanmadan annesinin mezarına gidiyor. Sadakatine hayran kalmak elde değil.
Keşke biz de onun kadar düşünceli olabilseydik.
Senin tez işi ne oldu?
Hala kime yazacağımı bulamadım.
Bu gidişle Kazım seni öptürecek.
Vallahi doğru. O adamdan korktuğum kadar kimseden korkmuyorum. Adamın ünü kendisini aştı.
Selam.
Hoş geldin Kürşat.
Sağ ol kardeşim. Nasıl geçti siyaset sınavı?
Nevrotik biraz daha analitik.
İşin gücün dalga zaten. Gittin mi bugün fakülteye?
Defne ile beraberdik. Akşam program var.
Mustafa ile Semih gelecek.
Ben şu üzerimi değiştireyim. Biraz da çalışmam lazım.
Ya Burak, abi Kürşat için bir şeyler yapsak. Adam her geçen gün daha kötüye gidiyor.
Oğlum adamın elinde mutlu olabileceği ne var ki? Eğer biz onun yaşadıklarını yaşamış olsaydık yani şu an burada olmazdık.
Peki ya Defne?
Zaten onu hayata bağlayan tek şey beraberliği. Eğer bir gün Defne'den ayrılırsa işin nereye varacağını düşünmek bile istemiyorum.
Ya abi elindekilerle mutlu olabileceğini göstermeye çalışsak.
Nasıl olacak o? Senin gibi her gün başka birinin evinde sabahlayarak mı?
Abi ben anı yaşıyorum, tamam mı? Hem psikoloji okuyan sensin. Sen bir şeyler bul.
Olur. Bir gün çaydanlığı yıkarken içinden bir cin çıkar da bana 3 dilek hakkı verirse ilk isteğim bu olacak. Emin ol.
Bir de bana diyorsun işin gücün dalga diye.
Ne var oğlum?
Sorma abi ya, çok kötüyüm.
Ne oldu oğlum, anlatsana.
Bugün başıma bir olay geldi.
Hayırdır?
Bizim sınıftaki Sinem biliyorsun.
Evet biliyorum.
Fakültede buna asılan bir herif vardı. Kız defalarca reddetmesine rağmen işi sapıklık boyutuna taşımış.
Sana ne bundan?
Sinem'le beraber sınıfa doğru gidiyorduk. Bahçede yine bu herif. Saçma sapan konuşmaya başladı. Ben tersleyince de cebinden bir bıçak çıkardı.
Dayı bir daha.
Abi dinle abicim ya.
Tamam dinliyorum.
Derken üzerime yürüdü.
Sen de karşılık verdin.
Aynen öyle oldu. Biz boğuşurken aldım elinden bıçağı, sapladım bacağına.
Ne yaptın?
Ya ne bileyim, kaybettim kendimi işte. Sonra beni karakola götürdüler. Bunu da hastaneye götürdüler.
Ne yaptılar karakolda?
İfademi aldılar. İşte savcılığa sevk ettiler. Savcı da serbest bıraktı. Tutuksuz yargılanacakmışım.
Öbür adamın durumu nasıl?
Gebersin şerefsiz ya.
Burak, adamın durumu nasıl?
<laughs> Ya bir şey yokmuş, dikiş atıp göndermişler. Ya beni asıl endişelendiren okuldan atılacak olmam.
Biliyorum. Geçen sene de olmuştu böyle bir şey.
Aynen öyle oldu abicim ya. 2 hafta vardı. Attılar herif okuldan. Ya Kürşat, atılırsam ben ne yaparım? Annem babamın yüzüne nasıl bakarım ya?
Sakin ol, dünyanın sonu değil ya.
Benim için dünyanın sonu abicim ya. Buralara nasıl geldiğimi, nelere katlandığımı en iyi sen biliyorsun.
Evet biliyorum.
Ya siktir et, sana ne ya? Ne erkeklik ediyorsun? Bırak yesinler birbirlerini. Allah Allah. Hayvanım ben, hayvanım ya.
Endişelenme, bir çaresine bakacağız.
Ya Kürşat.
Tamam. Şş, ya. Şş. Tamam.